Arkadaşlar merhaba. Umut Enes Batur'un şarkısını çok sevdiği için annesi de ben de Enes Batur'un şarkısından video çekeceğim dedi, değil mi? Çok mu seviyorsun Enes Batur'u? Onun gibi olacak mısın sen? Şuraya geç, ortaya geç, ortaya geç. Onu çok mu seviyorsun? Evet arkadaşlar, o zaman biz de şöyle televizyondan göstereyim. Ayaz ve Umut. Şimdi biz buna çok ses vereceğiz ve video çekeceğiz, değil mi oğlum?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Verdim. Hadi geç Medine, koş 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 sen oyna. Hadi kızım. Adımların adı elimde kalanları. Ben de yaradı. Sen de mi oynuyorsun? Sen de mi oynuyorsun kız? Sen de mi oynuyorsun? Hadi oyna. Hadi oyna. Dengemi bozar ölürüm evimde kara. Umut sen şimdi oynuyor musun? Hiç oynayışı benzemiyor. Anca dönüyorsun. Bu da akülü arabaya binekten oynuyor herhalde arkadaşlar. Yok Medine düşeceksin Medine. Hadi oyna bakalım oğlum.
Ay ne oldu?
Evet arkadaşlar, bir de şunu söylemek istiyorum. Umut boks yapmayı çok seviyor. Umut bir de boks yap bakalım, arkadaşlarına göster.
Ne bu?
Nasıl savaşacaksın bakalım. Anne savaşalım diyor ya, evet. Umut'un vuruşları bunlar arkadaşlar.
Bu ne?
Evet.
Su ne?
Evet.
Bu ne?
Evet.
Bu ne? Bu ne?
Hmm, çok seviyor arkadaşlar boks yapmayı Umut. Anne diyor devamlı savaşalım diyor. Bu da hiç anlamıyor. Bu da çok küçük, anlamıyor. Ama bu çok seviyor boks yapmayı. Açayım mı? Oynayacak mısın?
Evet.
Tamam ama şarkı bitene kadar, tamam mı? Ha, bitti saatim o da.
Tamam. Ne?
Tamam o zaman arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Umut arkadaşlar bay bay yap.
Bay bay.